Evet arkadaşlar, videoya yeniden girdim. Oo, itfaiyeci gelmiş. İtfaiyeciler, bakın bunlar en sıkıntılı zombiler. Arkadaşlar şimdi <clears throat> arkadaşlar geliyorlar. Lan. Tekte öldüler. Tamam. Han kanal herkesi güldürür. Hadi beni bloklama. Beni bloklama. Beni bloklama. Beni bloklama. Beni bloklama dedim sana lan. Oğlum beni bloklama. Beni bloklama dedim. Oğlum sana. Beni bloklama dedim lan. Kanalına bakın lan. Koltuğa. Tekliyorum. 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 Çok kişiyi tekledim. Oo. Gel lan buraya. Beni fazla blokladılar oğlum.